Merhaba arkadaşlar, Asya Dedektör'den herkese selamlar. Bugün tanıtacağım cihazın ismi Via Gold dedektör. Via Gold dedektör 1 kilo 850 gram ağırlığında, 26-32'lik çapında 14 kHz yüzeysel arama başlığı ve 36-41 çapında 7 kHz derin arama başlığı ile beraber kulaklık, şarj aleti, özel muhafazalı çantası ile birlikte garantili adınıza kayıtlı fatura ile birlikte full takım halinde Türkçe dilleri dışında yabancı dile tüm dünya ülkelerine satışı yapılmaktadır. Via Gold dedektörü altın, gümüş, bakır gibi değerli ve değersiz metallerden ayrımını yapabilmektedir. Via Gold dedektörü toprak içerisindeki derinlik kaybına uğramadan altın, gümüş, bronz, tunç türü metalleri, oda mezarları, tünelleri büyüklüğüne göre derinden algılama özelliğine sahiptir. Via Gold dedektörünü Asya Dedektör YouTube kanallarımızdan kullanımla ilgili ayrıntılı izleyebilirsiniz. Via Gold dedektörü ve diğer marka ve modelleri asyadedektör.com sitemizden inceleyip satın alabilirsiniz. İsterseniz posta ödemeli kontrollü teslim alabilirsiniz.